Herkese merhabalar, ben Profesör Doktor Murat Binbay. Bugün sizlere son zamanlarda çok konuşulan maymun çiçeği hastalığı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. E, doğrusunu söylemek gerekirse ben de bu gazete haberleri çıkana kadar bu hastalığın ne olduğunu bilmiyordum açıkçası. Yani araştırdım, araştırmalarım sonucunda bu hastalık çok ilginç. bin dokuz yüz yetmişlerde ilk defa Afrika'da e, bulunmuş ve hayvanlardan geçmiş. Aynı AIDS ve diğer hastalıklar gibi. Fakat yine de Afrika'da olmasına rağmen böyle çok e, salgınlar şeklinde gitmemiş. Sadece ara ara bazı insanlarda görülmüş, birkaç kişiye bulaşmış ve sonradan ortadan kaybolmuş. Ama önemli olan ne? Önemli olan bu zamanda görülmeye, ülkemizde de görülmeye, Avrupa'da yani Afrika dışına da çıktı ve Afrika dışına gözükmeye başlandı. Ve işin kötüsü şu. Biz bin dokuz yüz yetmiş beşlerden sonra çiçek hastalığına karşı aşılamayı bıraktık dünyada. Neden bıraktık? Çünkü dünyadan yok olmuştu. Şimdi aynı ailenin farklı biri de. Normal çiçek değil, bu da maymun çiçeği. Benzer bir virüs ama biz aşılamayı bıraktığımız için tüm dünyada şu anda buna maruz kalma pozisyona gelmiş durumdayız. Aşılı olsak ne olurdu? yüzde seksen beşimiz bu hastalığa yakalanmazdı. Ee, az bir kısmımız da yakalansa bile hafif bu durumu geçirirdi. Şimdi son zamanlarda yine okuduğum haberlerden şunu gördüm. E, maymun çiçeği hastalığı cinsel yolla da bulaşıyormuş. İlk başta eyvahlar olsun cinsel hayatımız zora girecek diye düşünmeyin. Bu aslında sadece cinsel yolla bulaşmıyor. Bu normalde yakın temasla, öpüşmekle, aynı çarşafları kullanmakla da geçiyor. Ama gazete haberi işte bu cinsel yolla da bulaşıyor dedikleri zaman hani o bütün yolların yanında bununla da geçiyor. Ha, bu konuda ne yapabilirsiniz? Şunu yapabilirsiniz. Mutlaka yakın temasta bulunacağınız insanlar olabilir. Yakın temasta bulunacağınız insanlara veya çoklu partnerli bir ilişki yaşıyorsanız adamın bir sağına soluna bakın veya partnerinizin bir sağına soluna bakın. Eğer kırmızı bir yara bere bir şey varsa bu durumda partnerinizin bu maymun çiçeği hastalığı olma ihtimali olabilir. Bu hastalık ne yapıyor? Hastalık kapıldıktan sonra, tema, yakın temasa geçildikten sonra bir iki gün şöyle hafif boğaz ağrısı, kas ağrısı oluyor ve sonra iki üç haftalık bir süre zarfında insanların vücuduna ilk başta kırmızı lekeler, yaralar çıkmaya başlıyor. Sonra bu yaralar derinleşiyor ve bu da yaralardan akıntılar e, geliyor. Tabii vücutta eğer bu çok yaygın olursa sepsis dediğimiz yaygın enfeksiyonlar ve ölümlere kadar varan sonuçlar doğurabiliyor. Ama Allah'a şükür hastaların çoğu e, yaklaşık bir, bir aylık süre zarfında iyileşiyor.
E, bu yaralar genital bölgede de çıkabiliyor. Genital bölgede çıktığı zaman da ne kadar ağırlı olabileceğini az çok tahmin edersiniz. Siz siz olun, mutlaka yakın temasta bulunacağınız insanların artık günümüzde şöyle bir kabaca bir bakın. Üzerlerinde herhangi bir kızarıklık, yara, bere öyle bir şey varsa bir doktora gitmesini önerin. Benden söylemesi, görüşmek üzere.